But I'm quiet when you make me fade. Feel it coming back. Watch it turn to black. But I'm brighter when you make me fade. You make me fade. You make me fade. You make me brighter when you make me fade. You make me fade. You make me fade. You make me brighter when you make me. You make me.
Hepinize merhaba, ben Deniz. Bugün Minecraft'ta görmüş olduğunuz gibi Skywars oynayacağız ve bugün mouse cam yapıyoruz. Evet, böyle bir mouse cam'imiz var. Evet, mouse'umuz nasıl peki? Mouse'umuz iğrenç ötesi bir mouse olsa da oynuyoruz bakalım. Evet, şunu alalım abi. Sen ya gitseydin keşke ya. Neyse. Sıkıntı yok. <clears throat> Bu arada biraz saatsiz ve yorgun olabilirim. Çünkü bu videoyu bayağı geç saatler arasında çekiyorum. Yani geç değil aslında da. Oh, tamam, sakin ol şampiyon. Yani aslında geç değil yani dediğim gibi. Ama yani ben birazcık geç uyuduğum için bugün yani zar zor uyandım zaten. Ki videoyu çekebileyim artık sizlere bir video gösterebileyim, yani sunacak bir videom olsun diye. Şuraya bir güzel gidelim. Evet, mouse cam bu arada devamında istiyorsanız. Evet. Git abi. Sen git, lütfen git. Senin setin bayağı bir güzel. Ben burada zorlamayacağım abi sana karşılık. Ama gelirsen de alırım bir daha. Abicim git. Gözünü seveyim. Arkamdan eleman geliyor. Evet. Sezdim abi. Bütün sezgi yeteneklerimden sezdim. Yani çünkü adam bana doğru falan filan baktı böyle. Değişik değişik hareketlere, şu hareketleri vardı. Evet. O adam bana nereden geldi acaba? Bu da bir soru. Buradan gelmiş. Tamam, ben o zaman şuraya doğru gideyim. Kazandık lan. Adam yol yaparken düştü galiba. Neyse. O zaman ikinci parttan devam edelim. Evet. İkinci parttan devam ediyoruz. Umarım bu partta güzel bir part olur. Şimdi bu arada nasıl yapılacağını vesaire vesaire söylemeyeceğim. Başka bir videoda gösteririm zaten jitter click'in nasıl yapıldığını. İki tane gap'imiz var. Şuradaki karambole gireceğim.
Selamünaleyküm. Evet, burada karambolümüze de girdik. Pek bir gitmek istemiyorum çünkü Georgie bizi düşürecek. Şurada bir tane Georgie var. Yediğimizi belli etmeden gidelim ve o Georgie'yi bir güzel keselim. Evet, güzel bir kritik. Aşağıya düştü, tamam. O Georgie gitti. Ha, diğer Georgie de oradaymış. Georgie selamünaleyküm, ne haber? AFK mısın Georgie? Yoksa AFK taklidi vesaire mi? Hop, Georgie de gitti. Tamam, şimdi diğer Georgie'ye gidelim. Georgie. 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 Şşt, şşt, şşt. Dur tamam, Georgie'ye ölmek istemiyorum. Tamam mı? Bak Georgie sakin ol, adam gibi şey yap. Oyna oyununu. Georgie bak, adam ol. Evet, Georgie'yi yakmış bulunmaktayız. Şöyle bir iki tane de biz vuralım. Georgie sınır geldi. Georgie, Georgie. Acı çek Georgie. Acı çek Georgie. Oh yeah, kazandı. Oh yeah. O zaman 3. parttan devam edelim. Evet, 3. parttan da devam ediyoruz. Şimdi bu arada bu haritayı harbi çok seviyorum ya. Bu harita gerçekten de güzel. Şimdi şöyle yapalım. Yani direkt yanımıza adam gelmezse güzel oluyor tabi. Şunları alalım. Tamam. Şöyle direkt ortaya mı yardırsam? Şu adamı düşürsem gitmeyeceğim. Düş. Düşmedi, düşmedi ama yine de gitmemeyi tercih ediyorum. Çünkü oltamız yok. Evet, şimdilik oldu. İşte şimdilik gidebiliriz. Tamam. Tamam, orada bir karambol var. Bir karambole bir girmek istiyorum abi açıkçası. Hop, tamam. O karambole bir sokun abi beni. Öldün sen. Öldün sen. Tamam, çok iyisin. Süpersin. Ötesin. Daha daha iyisin. Nasılsın? İyisin. Tamam. Şimdi bu şeyleri, zırhları şimdi giymeyeceğim. Şuradaki karambole de gitmek istiyorum çünkü. Kardeşim arkala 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 dur. Yeter yani. Ne herkesi arkaladın anasını satayım. Şimdi şunları giy. Tamam. Şimdi bize gereken malzemeler bir adet chestplate, bir adet elmas kılıç ve hem de büyülü. Burada neler var? Evet, bir tane araba şu anda sokakta drift atıyor. Bu normal bir şey mi bilmiyorum. Kardeşim dur dur lütfen dur bak. Çünkü şu eleman bizi alır. Ha, geldin mi? Geldin mi? Kardeşim bak dur dur bak tamam bak. Adam bizi clean uplayacak dedim. Sen hala bana inanmadın. Öyle ölürsün işte. 1v1'iz adamla. Adamın seti gayet iyi. Gayet gayet iyiymiş hatta. 2-3 kat iyiymiş hatta. Hatta şöyle bir diyelim. Bu arada ekolu mekolu değil. Ben söylüyorum. 2 kere söyledim. Nedenini ben de bilmiyorum. Şimdi tamam, şu adamı gitmek istiyorum abi. Oradan iner misin canımın içi? İn. İn lan oradan aşağı. İn lan oradan aşağı. İn lan oradan aşağıya. İn lan. İn dedim lan. Tut bunu. Ulan ne yaptın oğlum sen?
Oğlum sen ne oyun mu oynuyorsun lan? Hı? Oyun mu oynuyorsun? Dur. Buna bir şeyler yapmamız lazım. Bak buna bir şeyler yapmamız lazım işte. Peki şöyle bir direkt rush yapsam. Evet bu hiçbir şey yapamaz abi işte bu. Kardeşim sen öldün. Sen öldün. Hayır şunu kapamam lazım. Kapa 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 kapa. Can çekişsin, can çekişsin, can çekişti, can çekişti, can çekişti. Öldü. Öldü. Hadi görüşürüz abi. Can çekiştire çekiştire öldürüyoruz abi adamı. Abi baba bak ne yapıyor, bak bak. Allah belanı versin. Evet abi kazandık. Görmüş olduğunuz gibi. Evet bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Daha fazla mouse cam video istiyorsanız da kanala abone olun, like atın. Hoşçakalın ve seyirde kalın.
Do not think that I'll be fine if all of this was just a waste of time and I'm still alive. I look back and say I spent my hours wise, developed a plan, made up some goals, chasing the dream. Story I told was a tale of tenacity, telling you truths that I learned from depression and honest confession that life is about more than the check that you get from dollars like a session.